Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Putin'den çağrı, direnmeye hazırız. Rus lider, Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler, yetmiş sekizinci Genel Kurulu çerçevesinde Rusya-Ukrayna Savaşı'na dair tartışmaların sürdüğü günlerde, Çin-Rusya stratejik güvenlik istişareleri için ülkesini ziyaret eden Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile Saint Petersburg'da görüştü. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Putin, görüşmede tek kutuplu hegemonyaya ve kamplar arası cepheleşmeye direnme çağrısı yaparken, stratejik işbirliğini derinleştirme mesajı verdi. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Mart'ta Moskova'ya yaptığı ziyareti, çağ açan olarak tanımlayan Putin, mevcut uluslararası durum, Devlet Başkanı Xi Jinping'in dünyanın yüzyıldır görülmeyen değişimlerden geçtiğine dair stratejik hükmünü doğruluyor, dedi. Putin, iki ülke liderlerinin ziyarette vardığı mutabakatın başarıya ulaştığını, Rusya ile Çin arasındaki farklı alanlarda temasların ve işbirliğinin olumlu sonuçlar ürettiğini belirterek, Rusya, bu yılın başından itibaren Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın tek taraflı yaptırımlarının etkilerinin üstesinden geldi. Ekonomi yeniden büyüme doğrultusuna girdi ve farklı işlevlerin işleyişi normale döndü, ifadelerini kullandı. Rusya ve Çin'in ortak çabalarıyla B R I C S'in genişleme yönünde başarılı bir adım attığını ve bunun işbirliğini yeni bir seviyeye taşıyacağına inandığını dile getiren Putin, Rusya, Çin ile Şanghay İşbirliği Örgütü ve B R I C S gibi çok taraflı çerçevelerde yakın koordinasyonu sürdürerek tek kutuplu hegemonyaya ve kamplar arası cepheleşmeye direnmeye, uluslararası barışı ve adaleti korumaya hazır değerlendirmesinde bulundu. Çin ile stratejik planlamayı güçlendirmeyi ve pragmatik işbirliğini derinleştirmeyi istediklerine işaret eden Putin, Rusya'nın Çin'in kuşak ve yol girişimini desteklendiğini, bunu bozmaya ve karalamaya yönelik çabalara karşı çıktığını dile getirdi. Putin, Avrasya Ekonomik Birliği ile kuşak ve yol arasında bağlantıyı güçlendirerek bölgesel bütünleşmeyi teşvik edeceklerini vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.